Az.
Benim altı yüz elli.
Benim patlayacak da kendini zor kurtarıyor galiba ya. üç yüz elli volt ne oğlum ya? Neye yatıyor bu?
Oğlum ona göre de işlemcinin ekran kartını az şey çekiyor, elektrik çekiyor.
Aynen.
Benim şu an yapacağım tek şey, ben işlemciden memnunum. Biraz para biriktirip bir üç bin altmış almak, ondan sonra beni on sene götürür bu bilgisayar.
Bayağı götürür ya.
Oğlum zaten
Hı.
Ya üç bin elli alacağım ya da iki bin altmış alacağım. O üç bin altmış pardon. üç bin altmış ya da iki bin altmış alacağım. İki, ikisi şu an çok tutuluyor. dört bin serisini sadece dört bin doksanı beğendiler. dört bin doksan da elli milyar daha kimsenin gücü yetmez ona kolay kolay almaya amına koyayım.
Hmm.
O neymiş ama.
dört bin serisinin hiçbiri tutmadı. dört bin altmış, dört bin elli hiç tutmadı. Şu an Nvidia'nın en aktif kullanılan ekran kartları bin seksen. Ondan sonra iki bin altmış, bir de üç bin altmış.
T I'ler de güzel ya.
T I modelleri de söylediğim işte.
bin altı yüz elli yok mu?
Hı?
bin altı yüz elli, bin altı yüz elli kimse o kadar şey yapmıyor.
Ortadır o ya. Orta seviyedir.
bin altı yüz elli nasıl diyeyim yok? bin altı yüz elli tutulmuyor o kadar. Yani milletin üstü.
Binin üstü değil mi o? bin elli. Nasıl tutulmuyor ya?
Ya tutulmuyor dediğim gereksiz pahalı kanka.
Oğlum reverse. Video attım üç gün olmuş. Yeni bir, bir saat önce yorum atıyor amına koyayım. Ben anlamadım.
Bak. bin altı yüz altmışın fiyatı kaç lira biliyor musun? bin altı yüz altmışın şu an sıfırı on bin T L, üç bin altmış, üç bin altmışın git ikinci elini al o paraya. Öyle diyeyim yani sana. Gereksiz pahalı olduğu için tutulmuyor. Şuna baksana, bin altı yüz altmışın sıfırı on bin T L olmuş amına koyayım.
Aynen giriş ama.
bin ellinin bile sıfırı yedi bin lira. bin elli çöp lan çöp, bin elli ne amına koyayım.
Kimde bin elli var lan?
Bende.
Parada da bin elli varmış. Sayı sev.
Dur iyi.
Onun bilgisayarı güzel he.
Kanka ekipman
i üç.
onuncu nesil falan.
da önemli be.
Harbi bak. Onun E P'si güzel, masaüstü kasmıyor. Yani vur amına koyayım bir şekilde artık yani.
Ekipman da önemli ha. Mouse önemli aga.
Mouse da kötü değil ki. Piçi mouse da güzel.
Ya genel olarak söylüyorum.
Anlamadım ki. Niye vuramıyor ben anlamadım yani.
SteelSeries şey var. Ne diyorlar ona?
Harbi diyorum anlamadım.
Nova üç mü R T X üç mü öyle bir şey var.
Benim eski olan mı?
Rival üç, Rival üç, Rival üç.
Aa ben çıkayım yeter. Harbi yeter. on bir oluyor ya. Kaçayım da yarım saat gideyim. Yatayım.
Ben de gidiyorum zaten iki yüz megabaytı kalmış.
Ah!
Format atacağım.
Valla çıkıyorum diye. Bu işlemci halledin he Muhammed'im. Harbi bak. Çok kötü olmuş.
Hallede halletmesine de.
Oğlum diğer oyunları bırak Wolfteam'e gelemeyecek artık. Bak kasmaktan harbi diyorum. Masaüstünü falan giremez. Lan benim kasıyor benim. yirmi üç dört bin yüz yetmiş var.
Oğlum benim kasıyor Ömer abi, hadi seni boş verin, benim kasıyor.
Benim kasıyor ya.
Aynı
Oğlum benim daha iyi.
Da, daha iyi değil mi?
Evet işte seninki daha iyi.
iki gigabayt verem. i üç dokuz yüz yetmiş. Hadi Wolf Team için yeterli değil mi bunlar?
Güzel değil. Oğlum sen bir sen bir Windows yedi yüklesen sen de iki yüz F P S alırsın.
sekiz gigabayt RAM niye kasıyor? Bandicam kasıyor ya.
Enes flash bellek aldın mı ya? Gelir zaten.
Burak yollamış galiba. Kargoyla bir şeyler yaptı.
Ne?
Flash bellek gönderdim Ömer abi.
İlk güne gelecek diyor. Normal sekiz gigabayt RAM şey U S B.
Tamam işte yap onunla.
Onu alıp direkt abi direkt.
Zaten
Direkt deneyeceğim.
zaten senin şey değil adı ne? Ee, senin bilgisayar eski, seninki her türlü açar Windows yedi. Klavye mouse'un gitmez.
Hmm, büyük, hemen aç.
Açabilir.
Ben baksana elli tane I S O denedim.
Burak gibi. Bu arada benim.
elli tane I S O denedim. Daha bugün bir tanesini buldum. O da alt F on almıyor amına koyayım. Şimdi gideceğim Ultimate çekmeye çalışıyorum.
Onu yaparsan ne oynayacaksın? C S bir altı oynayacaksın. Başka açmaz o benim. Başka bir şey.
Oğlum ben V T için kullanıyorum. Oğlum V T'de dört yüz F P S alıyor. Bu ne diyor amına koyayım? Valorant gibi.
Oynayasın gelir değil mi? Oyunu.
Hmm.
Dersin her öyle video alayım lan, video çıkarayım.
Mermilerin gidişi. Mermilerin gidişi.
Şu Windows yediye de bir Valorant gelse işte gitti.
Harbi ha.
Gelmez kral.
Çok iyi olurdu lan.
Gelmez gelmez.
E, F P S nasıl olurdu lan orada? Oğlum Windows yedi neye güzel biliyor musun? Arkada çalışan işlemcisi çok az.
Hı hı.
yirmi tane işlemci çalışıyor.
Oğlum bir de oğlum bir de ben hayatımda bak ben hayatımda gördüğüm en düşük lan oğlum bir işletim sistemi yirmi gigabayt olur mu?
Windows onda yüz kırk tane işlemci çalışıyor.
Windows on elli gigabayt yer kaplıyor anasını sikeyim.
Bir de ben on bir kullanıyorum, onu düşün amına.
Bir kötürümsün sen.
on biri ben de kullandım. on birin on birin on birin onunla hiçbir farkı yok ki. Ben de kullandım.
Neyse iyi akşamlar dayı. Ben kaçayım dayı. Allah'a emanet dayı.
Lan hadi in artık yüz megabaytı kaldı amına bir in
Alo.
Alo he Muhammed abi gelin.
sikeyim.
He.
Ha geldim. Ömer.
Ne dedi?
Heh.
Adam dedi ki aynı işlemciden dedi ben dedi sana dedi pazartesi dedi getireceğim de takacağım dedi bana. Aynı işlemciden.
Allah Allah.
Aynen diyor ki adam diyor ki kardeşim diyor zaten diyor buna diyor ikinci nesil takamazsın diyor. Sadece birinci nesil takabilirsin diyor.
Evet size diyorum ya oğlum.
Anakartın diyor birinci nesil destekliyor diyor. Anladın mı?
Evet.
Nasıl?
Bildiğin anakart birinci nesil destekliyormuş Ömer
Öyle.
Tamam da abi i beş beşincisini taksaydı.
benim.
Ha yok, elinde yok.
Tam işte adam ha yoktu. Ben diyor iyi de olsa vallahi billahi takacaktım diyor Muhammed diyor sana verecektim diyor bunu diyor. Ama diyor elinde olan bu diyor. Ha senin ha senin işlemcinin yanında için hani ben de senin elini boş göndermedim bunu taktım dedi.
Bir tane varmış yani.
Zaten diyor aralarında diyor fazla diyor fark yok diyor o işlemciyle.
Nasıl yok abi?
Ha öyle diyor bilmiyorum. Her neyse.
Sen mi denedin mi abi oyunu oyunu denedin mi?
Şimdi oyuna girdim de adam dedi işte dedi ki yarın dedi bakacağım da normalde dedi kapalı oluyor hafta sonu diyor.
Bir onu fark edersin sen ya.
Ha yarın diyor nöbetçi var bir tane Muhammed diye bir tane kar- arkadaşım vardı Mecidiyeköy'de diyor. Ondan diyor getiririm diyor. Olmadı yarın diyor seni ararım diyor takarım diyor. Olmadı diyor pazartesiye kalır dedi. Pazartesi gelir takarım dedi senin bilgisayarına dedi. Aynı işlemciden.
Aramasan aramayacak ama. Değil mi?
Ha ha aynen evet evet.
Bak o da var. Aramasan aramayacak abi adam. Sen yine iyi yaptın, aradın.
Sen iyi ki T S'ye geldin amına koyayım.
Adam şu an, adam şu an aklını başına aldı dedi.
Öyle.
He lan anladı lan bu galiba dedi. Biz bunu halledelim. Çünkü çok para almış vallahi billahi ya.
Ömer üç yerin Ömer ben bir tane tekme attım makine akıllara zarar.
Abi sen nasıl gitti kasaya? Bir tekme nasıl gidiyor abi kasa?
Abi ama iki kere falan vurdum Ömer bir kere değil.
Gider abi gider ya.
Bir iki, bir iki kere abi baksana üstü yamuldu kasanın amına koyayım biraz yamuldu amına koyayım.
Nasıl vurdun yani? Bildiğin.
Sana Fotoğrafını atayım.
O, o sert yani. O, o kadar yani sert.
Ya oğlum çok sinirlendim var ya. Boş ver. Konuşuruz sonra. İşte vurdum.
O, oyna mı?
üç tane üç tane yok, oyunla alakası yok ya. üç tane yok yok.
E, N F T Wolf Team sinirlendi.
Wolfteam'le alakası yok Ömer ya.
Yok lan Wolfteam'e sinirlen demedim ki, manyak mısın amına koyayım?
Ömer üç tane yerinde üç tane
Ya dedin ya oğlum K S tek maç Wolf Team'de öldü dedin.
Yok oğlum kasaya tekme atmış dedim amına koyayım.
yerinde arıza Ömer. Ömer bak Ömer düşün bak. Şimdi anakart adam çözmeseydi ben komple değiştirmem lazım. Anakart olsun, işlemci olsun, ana adam adam anakart tamir etti Ömer.
Evet. O zaman var ya o dört bin beş bin giderdi.
Anladın mı?
Harbi diyorum.
Adam yani sabahtan beri uğraşıyor vallahi billahi. Adam az bile aldı yani.
Parçalı çıkar falan.
Hayır adam uğraştı yani, anladın mı?
Evet evet. Ama o işlemci takarsa tamam diyeceğim bak.
Adam bayağı
Hak etmiş.
Heh.
Ama onu takması lazım abi.
İyi beşi iyi beşi takacak işte bakalım. İşte pa yarın dedi işte olmadı dedi, ben seni daha ararım dedi, gelecek dedi.
Aynen öyle.
Ay, şey bir yer açık dedi pazar, yarın dedi işte nöbetçi. Olmadı diyor pa- pazar pazartesi günü gel he getiririm dedi.
Aynen aynen. Pazartesiye kadar yapsan onu abi.
Bir bakayım oyuna girdim şimdi.
İyi beş işlemci. Yani eskisine döne bilgisayar ya. Eski gibi.
Fark şu an bir fark yok ama Ömer bilmiyorum. Şu an bir kasma yok.
Oyun içinde belli olur ya. Drop, anlık drop falan yersin.
Şu an oyun içindeyim oğlum. Oyun içindeyim. Abi şu an.
Abi sen bir oyuna gir. Bandicam aç. Bak bakayım. Eğer
Aynen band
Abi şu,
fark yoksa adamı hiç yorma bence.
Bandicam'ı açınca farkına varırsın zaten.
abi olsun Ömer.
Hiç fark yoksa siktir et.
Takım gitsin Ömer ya. beş daha iyi değil mi amına koyayım?
Ama takarsa taksın ya.
Evet evet en azından bir fazla şey yani, anladın mı?
İyi beş iyi beştir abi. İyi üçten iyidir. En
Hı.
Şu an şu an bir kasma yok Ömer, kasma yok.
azından.
E Şu an şu an beşe beş oyundayım, kasmıyor abi.
Kasma şu tamam.
Hatta dur Discord'a gel, ha, gel gel Discord'a abi.
O zaman tamam ya. İyi o zaman ya.
Ama ben gene değiştireceğim ya.
Değiş değiş kafana otursun ya.
Ben sana şey yapacağım Ömer. Bir buçuk bir ay sonra falan büyük bir ihtimal bu kasayı Gökdeniz'e vereceğim.